Merhabalar. Omuz eklemi ağrılarında koyduğumuz teşhislerden biri eklem sertliği. Bu muayenede koyduğumuz bir teşhistir. MR'da küçük belirtileri vardır bunların. Ama omuz eklem sertliği ki bu eklemi saran kapsülün, bağ dokusunun sertliğidir. İki çeşidi vardır. Ağrıdan sonra ya da ameliyatlardan sonra omuz ekleminin sertleşmesi. Bir de sebepsiz ortaya çıkan donuk omuz. Bunların birbirine karıştırılmaması gerekir. Çünkü seyri ve tedavisi birbirinden farklı. Normal eklem sertliği fizik tedavi ile, egzersizlerle o ameliyat sonrası veya zaten ağrı sebebi ortadan kaldırılırken düzelecektir. Ancak donuk omuz kendi haline bırakıldığında 1,5-2 yıllık bir seyri var. İlk 3-4 ay, 4-5 ay ağrı artarak devam eder, hareket kısıtlılığı devam eder. Ondan sonra en az bir 8-9 aylık bir sabit bir dönem vardır. Ondan sonra yavaş yavaş omuz ekleminde gevşeme ve açılma olur. Bazen eski haline gelmez, o kadar açılmaz ama ağrı ortadan kalkar. Bizim burada yapmaya çalıştığımız bu 1,5-2 yıllık süreci minimum süreye kısaltmak. Fizik tedaviye 3. 4. aydan önce başlamıyoruz. Çok farklı. Diğer normal omuz sertliğinde görür görmez tedaviye başlıyoruz. Donuk omuzda birkaç ay bekliyoruz tedaviye başlamak için. Haftada bir 3 kere kortizon yapıyoruz. Omuz ekleminin sertliği, şişliğini, ağrısını geçirmek için. Ve tabii ki yoğun fizik tedavi yapıyoruz. Hastaların çok çok büyük bir kısmı bu kurallara uyduğu zaman geçecektir. Çok az bir kısmı tedaviye cevap vermiyorsa eklem kapsülündeki gevşeklikleri çözmek, onların birbirinden ayrılması için ameliyat önerebiliriz. Ancak her sertleşmiş omuz eklemi sorunu donuk omuz değildir. Bunu unutmayın.